Merhaba, bugün bekleyişin bitmesinden söz ediyoruz. Uzun zamandır bir problem üzerinde kafa yoruyorsanız ve çözülmesine izin verdiyseniz, artık beklememeniz gereken bir zaman gelecektir. Yani harekete geçme zamanı. Enerjinin oluştuğunu hissettiğinizde bunu bileceksiniz ve eş zamanlılıkların oluştuğunu göreceksiniz. Harekete geçme zamanı geldiğinde beklemeyin. Çünkü doğru zamanlama akışı hızlandırır. Eğer bir problem üzerinde uzun süredir uğraşıyorsanız ve olayların nereye gideceğini görmeye izin verdiyseniz ya da görmezden geldiyseniz ve harekete geçmezseniz, problemlerle başa çıkmak istemezseniz genellikle her şeyi bırakma eğiliminde olursunuz. Bu evren için bir süreliğine uygundur. Ancak sonrasında birdenbire bir çağrı ya da bununla ilgilenmeniz gerektiği hissini duyarsınız. Görmezden geldiklerinizle başa çıkma zamanı gelmiştir. Bu bazen bir hafta sonra, bazen bir yıl sonra ortaya çıkabilir. Halının altına süpürdüğünüz şey ne olursa olsun, evren gelip bununla başa çıkmak için bize artık vakti geldi. İşte bu karmayı düzeltme veya bu karmayı tamamlama fırsatı önünde. Öğrenmen gerekeni öğrenmek, bu sağlıksız döngüyü sona erdirmek üzerinde kafa yorduğun ne ise çözümleme zamanı geldi diyecektir. Ancak önemli olan harekete geçme zamanı geldiğinde bu zamanı kaçırmamak ve iyi değerlendirmektir. Bir süre bazı şeyleri halının altına süpürebilirsiniz. Ama bu sonsuza kadar bu şekilde devam edemez. Biz ruhsal varlıklar olarak ruh gelişimi için buradayız. Bu yüzden sürekli olarak netleşmek, farkındalık kazanmak, biraz daha netleşmek ve biraz daha farkındalık kazanmak için buradayız. Sürekli olarak içsel ruh benliğimiz üzerinde çalışırız. Sürekli olarak gelişim yolunda ilerleriz. Öyleyse halının altına süpürdüğümüz bir şey varsa, belki şimdi, belki sonra ama eninde sonunda ayırt etmek, harekete geçmek, karar vermek için çağrılacaksınız. Bu gibi durumlarda en iyi şey cesaretle adım atmaktır. Örneğin biriyle sağlıksız bir ilişki içindeyseniz bunu bitirmek olabilir. Belki problem sürekli olarak devam eden bir iş meselesi olabilir ve yürümüyor olabilir. Belki müşteriyi kovma ya da işi bırakma vakti gelmiştir.
Harekete geçmeniz gereken zaman gelecektir. Belki hayatınızdaki fazla yemek, içmek ya da bazı maddeler kullanmak gibi görmezden geldiğiniz alışkanlıklar sizin için artık problem olmuştur. Ancak bir noktada harekete geçmeniz gereken zaman bu alışkanlıkları gözden geçirip size yarar bir tarafı olup olmadığını göreceğiniz bir zaman mutlaka gelir. Mesela para konusunda zorluk çekiyorsunuz diyelim. Diyelim ki çok harcıyorsunuz ve tamamen kaos içindesiniz. Harekete geçme zamanınız gelecektir. Bununla ilgilenmem gerekiyor dediğiniz an, derinden gelen bir hisle bir şeyler yapmanız gerektiğini hissettiğinizde bilin ki bekleyiş bitmiştir. O an harekete geçmekten korkmayın. Doğru zamanlama akışı arttırır ve evrenin doğru zamanlama ısrarı bizi daha yüksek bir bilinç düzeyine getirir. Evrenle savaşmak yerine evrenle birlikte hareket etmek avantajlı ve hayırlıdır. Meditasyonumuza geçmeden evvel bugünün odaklayıcı düşüncesi üzerinde duralım. Eş zamanlılıkları takip ediyor ve evrenle birlikte hareket ediyorum. Eş zamanlılıkları takip ediyor ve evrenle birlikte hareket ediyorum. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve oturun. Yavaşça gözlerinizi kapayın. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayın. Uzun ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Bu mantra bireysel varlığım, yaratılışın bütününü kapsar. En derin kişisel gerçekliğim evrensel gerçekliği içerir anlamına geliyor.
Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu beslemesine ve içsel bağlantınızı güçlendirmesine izin verin. Düşünceleriniz veya fiziksel hislerinizle dikkatiniz dağılırsa, mantrayı sessizce tekrarlamaya geri dönün. Lütfen meditasyona devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi.
Mantrayı serbest bırakmanın zamanı geldi. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve uzun nefesler alıp verin.
Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Gününüze devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. Eş zamanlılıkları takip ediyor ve evrenle birlikte hareket ediyorum. Eş zamanlılıkları takip ediyor ve evrenle birlikte hareket ediyorum. Namaste.